Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. Donanım Günlüğü'nde yeni bir incelemeyle daha karşınızdayız. Bu defa inceleyeceğimiz ürün Prestigio'nun MultiPad sekiz sıfır üç G destekli Note adlı ürünü. Ürün görmüş olduğunuz gibi oldukça hoş bir görünüme sahip. Ürün kendisiyle birlikte gelen paket içerisinde yer alan özel cover sayesinde görmüş olduğunuz gibi dosya gibi bir kendi koruyucusu bulunuyor. Tablette sekiz inç boyutunda I P S L E D panel bulunuyor. Arkadan aydınlatmalı bu L E D panel sayesinde oldukça başarılı bir ekrana sahip olduğunu görebiliyoruz tabletin. Tek sıkıntısı bizce dokunmatikte biraz sıkıntı yaşanıyor. Bence bunun temel sebebi de üst bölümde yer alan aslında bir filtremsi bir görüntü var. Bu filtre normal ekran koruyucusundan farklı olarak çıkmıyor. <laughs> Denedim maalesef ama çıkaramadım, çıkarmayı başaramadım. Gerçekten biraz sıkıntı olabiliyor aslında, ekranda bombeler de oluşmuş. Bunun dışında ekranda pek fazla bir sorun yok. Özellikle burada beraberine gelen kalemle kullanıldığında oldukça etkili. Görmüş olduğunuz gibi cover ekranı kapatıp açtığımızda ekranın kapanıp açılmasını sağlıyor. Yan tarafında bir tane kalem bulunuyor. Tabletin sağ bölümünde açma kapama düğmesi, alt tarafında ise ses açma kapama düğmeleri bulunuyor. Tabletin alt bölümünde çıkışlar yer alıyor. Bu çıkışlar arasında bir adet mikrofon bulunuyor. Kalemi özelliğini aktif etmek için bir adet mandal var. Bu mandalı hareket ettirdiğimizde kalem daha etkili şekilde kullanılabiliyor. Eğer mandalı kapat, kapatırsanız da parmağınızla daha rahat kullanabiliyorsunuz. Mandalı açtığınızda ise kalemle rahat bir kullanım sunuyor ekran üzerinden. Şarj için bir elektrik çıkışı bulunuyor. Micro H D M I çıkışı var burada görmüş olduğunuz gibi. Bu sayede istediğiniz gibi televizyona her yere bağlayabilirsiniz. Bir adet micro U S B çıkışı var. Bu micro U S B ve H D M I çıkışları arasında bir adet reset tuşu bulunuyor. Tableti sıfırlamak isterseniz buraya bir ince bir parça sayesinde kolaylıkla buraya basarak resetleyebiliyorsunuz. Çıkışların en sonunda ise üç buçuk milimetrelik kulaklık jack çıkışı bulunuyor. Tabletin üst bölümünde iki adet hoparlör çıkışı var. Ortalarında ise S D kart ve SIM kart giriş yuvası bulunuyor. S D kart altmış dört gigabayta kadar S D kart desteği sunuyor. SIM girişinde de üç G destekli olduğu için SIM kartınızı takarak tabletinizi üç G ile istediğiniz yerde internete bağlı olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca tablette dahili Wi-Fi de var. E, tabletimizin Ee, ekranın sekiz inç olduğunu belirtmiştik. E, dokuz yüz yetmiş altı çarpı yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlüğünde bir ekran. Ee, ekran arkadan aydınlatmalı I P S L E D panele sahip. Ee, az önce de belirttiğim gibi ekran biraz, e, dokunmatikte sorunlu, e, geldi bana açıkçası. Çünkü bu üstteki film biraz, e, can sıkabiliyor. Bunun dışında tablet Android dört nokta bir nokta bir Jelly Bean işletim sistemini kullanıyor. E, Rockchip'in, e, Cortex A dokuz mimarisini kullanan çift çekirdekli bir nokta altı gigahertz hızında bir işlemcisi var. E, işlemci performansı oldukça iyi seviyede. E, tabletle çeşitli Antutu ve, e, Quadrant gibi çeşitli benchmark programları testler gerçekleştirdik. Testler, test sonuçlarında genelde orta, yani iyi seviyede çıktı tabletin, e, performansı. Zaten, e, fiyatından da anlayacağınız gibi üst performans beklemek aslında, e, pek doğru olmaz bu tabletten. E, tabletin bir diğer özelliği de, e, Mali dört yüz, e, grafik yongasına sahip olması. Bu sayede son dönemin birçok, e, popüler oyununu, mobil oyununu rahatlıkla tablette oynayabilirsiniz. E, tabletin ön tarafında görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta üç megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor. Bu sayede görüntülü görüşme gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabletin arka tarafında ise şu cover'ın kenarından da görebileceğiniz gibi beş megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor. Bu kamera, e, iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört megapiksel çözünürlüğünde, e, fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. E, tabletin tasarımı gerçekten şık, cover'da oldukça başarılı. E, fakat biraz ağır geldi bize açıkçası. E, bunun dışında, e, kullanılan malzeme kalitesi de gerçekten başarılı seviyede. E, Prestigio ülkemize yeni giren bir firma. E, birçok özelliği beraberinde sunuyor, e, yeni tabletlerde. E, paket içeriği oldukça zengin. Çeşitli farklı, e, şarj bağlantı seçenekleri, birçok kablo, e, içerisinden çıkıyor. Gerçekten zengin bir donanım içeriği sunuyor. Tablette altı bin miliamperlik bir adet, e, batarya var. Bu batarya sayesinde, e, oldukça uzun süreler tableti kullanabilirsiniz. E, ben açıkça konuşayım, tabletin dokunmatik dışında, e, performansı gerçekten başarılı. E, Prestigio'nun içerisinde sunduğu kendi uygulamaları da var. E, isterseniz bu kurulumda size soruluyor, yükleyelim mi, yüklemeyelim mi? E, bunları yüklerseniz tabii daha başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Bu uygulamalar arasında, e, özellikle kalemle birlikte kullanmak için çeşitli, e, yazılımsal ve çizimsel uygulamalar var. E, daha çok iş ve, e, tasarıma yönelik bir tablet. Fiyat çerçevesi içerisinde değerlendirirsek tablet, e, sınıfında iyi bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. E, eğer, e, uygun fiyatlı ve hem tasarım hem de çizim gibi özellikleri, e, kullanmak istiyorsanız, zengin kutu içeriğinden faydalanıp kalem gibi özelliklerinden faydalanmak istiyorsanız Prestigio tercih edebileceğiniz bir tablet.